Herkese merhaba. Bugün Büyükçekmece'deyiz. Bu zamana kadar gezdiğimiz bütün villaları unutturacak bir villa turuna başlıyoruz. Burası tam 258 bin metrekare üzerine kurulu ve 100 bin metrekaresi tamamen yeşil alan ve sosyal donatılara ayrılmış harika bir villa sitesi. Şu anda da gördüğünüz gibi sol tarafındaki 108 metrekarelik havuz ise bu villanın fragmanı gibi düşünebilirsiniz. Villa turumuza başlıyoruz. Villamızın özelliklerine gelecek olursak burası 154 tane villadan oluşuyor ve bu villaların 1100 metrekare ile 2200 metrekare arasında arsalarının değişen büyüklükleri var. Burası 6+1, 7+1 seçeneklerinden oluşuyor. Sitemizin içerisinde ise okullar, AVM'ler, alışveriş merkezleri bulunuyor. Ayrıca burası ana yollara çok yakın. Tem bağlantı yoluna, yeni havalimanına çok yakındayız. Buradan yaklaşık 15-20 dakikada ulaşabiliyoruz. O yüzden de burası çok tercih edilen bir villa bölgesi. Sol tarafında da gördüğünüz gibi çok geniş bir havuzu var ve ayrıca da çok geniş bahçe kullanım alanları bulunuyor. Şimdi ise villamızın içerisine gidip villamızın içini tanımaya başlıyoruz. Şu anda villamızın salonundayız ve burası tam 68 metrekare köşklerde kullanılan salon büyüklüğünde bir yer. Çoğu villada bu kadar büyük salon göremiyoruz. Ve özellikle tavandan yere kadar kullanılan camlarla da içerisi tamamen aydınlık bir hal almış. Sağ tarafında gördüğünüz gibi 8 kişilik bir yemek odası takımı koyulmuş ve gördüğünüz gibi çok geniş bir alanımız var. Hemen sola doğru döndüğümüzde ise buranın bir oturma grubunun olduğu oturma odası şeklinde tasarlanmış bir alanımız bulunuyor. Hemen burada gördüğünüz gibi ise bizi bir elektrikli şömine karşılıyor. Salonumuzun en büyük özelliği ise şu: 6 metre tavan yüksekliği var ve burada herhangi bir yerde oturduğunuz zaman direkt havuzu çok güzel bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Benim villalarda sevdiğim en büyük detaylardan biri ise direkt salondan ve mutfaktan havuza, bahçeye çıkılması. Düşünsenize burada oturuyorsunuz, bütün gün bu havuzu izliyorsunuz. Ne stresiniz ne derdiniz kalıyor. Şimdi salondan çıkıp bu kattaki diğer odaları ve mutfağı gezeceğiz. Ama şu yukarıda gördüğünüz kat detayını ise birazdan yukarı çıktığımda size anlatmış olacağım. Buradan devam ettiğimizde bizi gördüğünüz gibi çok geniş bir hol, koridor karşılıyor. Hemen arkamda bu duvara yapıştırılmış ahşap, hemen altında ise mermerlerden yapılmış harika bir merdiven bulunuyor. Bunun yanında ise bizi cam trabzan karşılıyor. Gördüğünüz gibi özel led ışıklarla da burası harika bir Görsellik katılmış. Hemen arkamda ise hiçbir alan boş bırakılmadığını göreceksiniz. Burada çok büyük bir kiler alanı var. Biraz sonra görürsünüz detaylarda. Tam bir oda büyüklüğünde. Hemen sola doğru devam ettiğimizde yine burada geniş bir kilerimiz bulunuyor. Sağ tarafta ise buranın hizmetlileri için, çalışanlar için yapılmış bir oda var. Bu odada gördüğünüz gibi hem dışarıdaki bahçeye bakıyor hem sağ tarafında kendine ait bir banyo ve tuvaleti bulunuyor. Çoğunlukla biliyorsunuz bu hizmetli odaları daha çok alt katlarda böyle daha çok karanlık odalar yapılıyor. Hemen burası bahçe girişimiz. Bu villanın iki tane girişi var. İki tane ana kapısı var. Burası bahçe girişimiz. Sağımda ve solumda gördüğünüz gibi iki tane de büyük vestiyeri bulunuyor. Hemen buradan devam ettiğimizde ise mutfağımıza giriyoruz. Mutfağımıza gelecek olursanız gördüğünüz gibi bir salon büyüklüğünde mutfak yapmışlar. Hemen mutfağımızın ortasında bizi bir ada tezgah karşılıyor ve bu ada tezgahta da ikinci bir evimiz bulunuyor. Bu çok kullanışlı bir durum. Ben çok seviyorum bu olayı. Hemen sol tarafında gördüğünüz gibi tamamen soğutma bölümlerinin olduğu, buzdolaplarının olduğu bölüm var. Bu tarafta ise bizi baştan sona kadar yapılmış bir tezgah ve altında ve üstünde saklama alanlarının olduğu dolaplar bulunuyor. Burada yine iki gözlü bir evyemiz var. Hemen sol tarafında ise buranın pişirme alanı olarak tasarlanmış davlumbaz ve ocağımız bulunuyor. Buradaki az önce de bahsettiğim gibi bu villalarda benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi mutfaktan ve salondan direkt havuza ve bahçeye çıkılması. Burada da onu çok güzel bir şekilde bize yaşatmışlar. Buradan direkt çıkıp havuza bile girebiliyorsunuz. Hemen gördüğünüz gibi buraya da 6 kişilik bir yemek masası şeklinde bir alan yapmışlar. Burada ise yine bizi bir tezgah karşılıyor. Bu tezgah daha çok gördüğünüz gibi elektrik aksamlarının olduğu, işte kahve makineleriniz, tost makineleriniz ve televizyonu koyabileceğiniz bir alan olarak tasarlamışlar. Altında da yine bizi geniş saklama alanları karşılıyor. Tezgahın bittiği yerde ise bizi duvardan duvara kadar tamamen yerden de tavana kadar yapılmış bir saklama alanların olduğu dolaplar karşılıyor. Burada bir mikrodalga fırın, hemen yanında normal fırınımız ve burada da bir kahve makinesinin olduğu yine elektronik eşyaların bulunduğu bir bölüm var. Burası gördüğünüz gibi çok geniş ve çok büyük saklama alanları bulunuyor. Villamız bu arada akıllı ev sistemiyle yapılmış. Siz dışarıdayken bile villamızı yönetebiliyorsunuz. Ayrıca soğutma sistemimiz invertör klimalar, ısıtma sistemimiz ise yerden ısıtma sistemiyle yapılmış. Sol tarafında ise bu katın genel tuvaleti bulunuyor. İki aşamalı olarak yapılmış. Hemen girişte Hilton bir lavabo, onun yanında ise bir tuvalet bulunuyor. Şimdi burada yine bir özelliğimiz var. Buradaki kapıyı kapattığımızda diğer odalarla bütün iletişimi kesip sadece hizmetli odası ve salon olarak burayı kullanabiliyoruz.
Evet, bu katın bu bölümüne geldiğimizde ise bizi burada hemen sağ tarafında ıslak zeminlerin olduğu alan karşılıyor. Gördüğünüz gibi çoğu villada bunlar daha farklı yerlerde olurken ya da hiç yokken burada çok geniş ve çok güzel bir şekilde tasarlanmış. Hemen sol tarafında havlulukların olduğu bir bölüm var. Buraya doğru geldiğimizde ise bizi çok rahat bir şekilde 5-6 kişinin çok rahat kullanabileceği bir sauna karşılıyor. Hemen sağa doğru döndüğümüzde ise bizi buranın Türk hamamı karşılıyor. Gördüğünüz gibi burası geniş ve kullanışlı. Çok sıkıcı, insanı boğan bir hamam yapmamışlar. Tam Türk hamamına uygun bir şekilde klasik bir Türk hamamı yapmışlar. Buradan devam ettiğimizde ise bizi yine sağ tarafta buranın çamaşır odası ya da çamaşır makinelerinin olduğu bölüm olarak tasarlanmış bir bölüm. Hemen bu tarafında ise buranın işte çamaşırlarınızı koyabileceğiniz ya da deterjanlarını koyabileceğiniz bir alanı var. Hemen sol tarafa doğru geldiğimizde ise buranın son yatak odası, geniş bir yatak odası bulunuyor. İsterseniz burayı misafir odası olarak da kullanabilirsiniz ya da evden herhangi bir genç odası olarak da tasarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya geldiğimizde geniş, kullanışlı bir yatak odamız var. Yine buradan da direkt hem havuza hem de bahçeye çıkan bir penceremiz bulunuyor. Yine tamamen tavandan yere kadar. Buradan devam ettiğimizde ise çok geniş, çok kullanışlı bir giyinme odası ve bir ebeveyn banyosu bulunuyor. Burası yine Hilton bir banyo. İçeriye doğru girdiğimizde ise bir walking duşu bulunuyor. Bu koridorda da gördüğünüz gibi bir bahçeye açılan kapı var. Bu kapıyı kapattınız, oldu salonda misafiriniz var. Siz burada kalıyorsunuz. Kimseyle yan yana gelmek istemiyorsunuz, görüşmek istemiyorsunuz. Buradan direkt bahçeye çıkıp ister arabanıza binip veya ister buradaki kimseyi görmeden dışarıya çıkabiliyorsunuz. Dediğim gibi buradaki her detayı çok ince bir şekilde düşünmüşler. Burası villamızın birinci ve ikinci katın arasında bulunan ara bir kat. Burası aslında villamızın ana girişi. Hemen güvenlikten geldiğinizde bu villadan giriş yapıyorsunuz. Ya da misafirleriniz geldiğinde yandaki açık ceplerdeki otoparklara park ederek araçlarını bırakıp direkt buradan gelebiliyorlar. Ayrıca bu villamızın tam 6 araçlık kapalı ve açık olmak üzere otoparkı bulunuyor. Az önce de bahsettiğim bu ışık detayını bakın burada çok güzel bir şekilde kullanmışlar. Kapımızın hemen yan tarafında cam detaylarıyla buraya da en ufak bir şekilde ışık almayan alan bırakmamışlar. Yine sağımda ve solumda kullanılan vestiyerlerle de burası çok kullanışlı bir hale getirilmiş. Yukarı doğru çıktığımızda ise az önce bahsettiğim işte bu koridor üst kat detayına gelmiş oluyoruz. Burası tamamen hem salonu hem bahçeyi hem de havuzu gören bir hol. Ve yine burası da karşı taraftan gelen ışık, sol taraftan gelen ışık da tamamen ışık içinde çok geniş, ferah bir alan olarak tasarlanmış. Yine cam trabzanlarla da ışığın içeriye geçmesi çok güzel bir şekilde kullanılmış. Burada tam 4 tane odamız var. Şimdi odalarımızı gezmeye başlıyoruz.
Evet, burası villamızın yatak odası. Daha önce bu kadar büyük bir yatak odası gördüm mü? İnanın hatırlamıyorum. Burası tam 63 metrekare bir apartman katı edasıyla yapılmış. Hemen sağ tarafa doğru devam ettiğimizde ise bizi buranın 17 metrekarelik giyinme odası karşılıyor. Gördüğünüz gibi sağımda ve solumda olan dolaplarla burası harika bir alan haline getirilmiş. İçerisindeki çekmecelerde saatlikler, kravatlıklar, kemerliklere kadar her şey en ince detayına kadar düşünülmüş. Buradan devam ettiğimizde ise buranın bizi ebeveyn banyosu karşılıyor. Hemen sol tarafımda iki tane doğal taşlardan yapılma bir lavabo. Sağ tarafımda ise yine iki tane duş başlığının olduğu walking duşumuz var. Orası yine doğal taşlardan yapılmış. Bunun en büyük özelliği niye? Doğal taşlardan niye bu kadar bahsettim? Temizlik, hijyen ve sağlık açısından çok önemliler. O yüzden bu kadar üzerine durdum. Hemen buraya doğru girdiğimizde ise bizi buranın yatak odası bölümü karşılıyor. Gördüğünüz gibi iki kişilik yatak burada küçücük bir alan olarak kalmış. Hemen sağ tarafımda ise yine burada makyaj aynasının olduğu, makyaj masalarının olduğu bir alan var. Buradan devam ettiğimizde ise bakın burada gördüğünüz gibi çok büyük, çok geniş bir alanımız var. Burada istiyorsanız ekstra bir alan olarak kullanabilirsiniz. Bir dinlenme alanı ya da ekstra dolaplar koyabilirsiniz. Hemen sağ tarafımda ise buranın kendine ait sadece bu odadan çıkılabilen bir balkonu bulunuyor. Burası yine bahçeye ve havuza bakıyor. Günün belirli bölümlerinde burada dinlenebilirsiniz. Buradaki şu özellikten de bahsetmek istiyorum. Bu sürgülü kapıları çektiğimizde ise giyinme odası ve içerideki ebeveyn banyosunu yatak odasından tamamen ayırabiliyorsunuz. Bazen başımıza böyle şeyler gelebiliyor. Burası ise villamızın dinlenme alanı ya da bir çalışma odası olarak tasarlanmış bir bölüm. Gördüğünüz gibi çok geniş ve kullanışlı. Yine burada da kendine ait bir ebeveyn banyosu bulunuyor. Hemen buradan çıkıp dışarıya doğru devam ettiğimizde ise bizi sağ tarafta iki tane daha yatak odası karşılıyor. Gördüğünüz gibi harika, geniş, tam 22 metrekarelik bir koridorumuz var. Villamızın bu kısmında ise az önce de söylediğim gibi iki tane yatak odamız var. Bu iki yatak odasında da ebeveyn banyosu bulunmakta. Hatta bu villadaki bütün yatak odalarında ebeveyn banyosu bulunmakta. Hemen sağ tarafında gördüğünüz gibi bir dolap var. Burada ise dolaptan duvara kadar yapılmış tezgah şeklinde bir masamız bulunuyor. Hemen sol tarafında ise gördüğünüz gibi yatağın olduğu bir yatak bölümü şeklinde yapılmış bir alan var. Dediğim gibi odalarımız çok büyük ve çok geniş. En küçük odamız bu arada 22 metrekare. En büyüğü ise az önce söylediğim gibi 68 metrekare. Buradan devam ettiğimizde ise buranın bizi çocuk odası karşılıyor. Buranın en küçük işte 22 metrekare olarak bahsettiğim oda ise burası. Hemen karşımda bir dolap alanı, burada bir yatak odası, burada bir dinlenme alanı. Hemen sol tarafımda ise buranın ebeveyn banyosu bulunuyor.
Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu malikane tadındaki villayı ben çok beğendim. Eminim siz de beğenmişsinizdir. Bu villayı görmek, satın almak ya da gezmek istiyorsanız beni arayın. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın.